Herkese merhaba. YouTube'da fazlasıyla sabah rutini videosu olduğunu görmüşsünüzdür. Bence sabah rutini kadar akşam rutini de aslında verimli ve üretken olmamızı sağlayan temel şeylerden biri. Bu yüzden bugün saat beşten on buçuğa kadar olan bir yaz akşamı rutinimi paylaşacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Özellikle yaz aylarında havanın geç karardığı şu günlere bayılıyorum. Şu sıralar kendime daha fazla zaman ayırmak için haftada bir gün ofise gidiyorum ve geri kalan günler evden çalışıyorum. Genelde saat dört buçuk beş gibi çalışmayı bitiriyorum. Aklım işle alakalı bir sürü problemle dolu olduğu için ve bunların hepsinden, ekrandan, mavi ışıktan bir süreliğine uzaklaşmaya çalışıyorum. Aslında şu an telefonu elime alsam da sosyal medyadan ve internetten biraz uzak olmak istiyorum. Şu an pek aç değilim. Öğlen ıspanaklı ve rikottolu ravioli yemiştik. O yüzden kendime soğuk bir içecek hazırlamaya karar verdim. Genelde yaz meyveleriyle ve limonata karışımıyla farklı kombinasyonlar deneyip değişik şeyler yaratmak mümkün. Ben de bugün buzdolabında kalan şeftalileri değerlendirip kendime soğuk şeftalili limonata yapmaya karar verdim. Tarifi aslında çok basit. İki şeftalinin kabuklarını soyup blender'a attım. Üstüne üç limon ve bir kaşık şeker ekleyip blender'dan geçirdim. Daha sonrasında da bunu bir bardağa aktarıp üzerine maden suyu ekledim. Bol buzla da servis ediyorum. Bu arada ben bana ilham veren, harekete geçiren, bana bir şeyler öğreten içerikleri tüketmeyi çok seviyorum. Ve o yüzden de sürekli yeni şeyler keşfediyorum. Bunlardan biri de mocktail sayfaları. Mocktail aslında kokteylin alkolsüz versiyonu demekmiş. Ve Instagram ya da TikTok'ta öyle sayfalar var ki ve o kadar çok farklı çeşit mocktail tarifi var ki ben de bazen böyle kendimi onları keşfetmekten alamıyorum. Mesela geçen gün bir sayfa buldum ve çok güzel içecekler yapıyor. Hatta paylaşırım şimdi. Bu sayfada sadece dikkatimi çeken garip bir şey vardı. O da içeceklerin içerisine yumurta beyazı atıyor bazılarının. O biraz garibime gitti ama onun dışında saat beşten sonra kafein tüketmemeye dikkat ediyorum. Çünkü kafeinin etkisi üç ila beş saat normalde normal bir insanın vücudunda. Fakat bazı insanlarda kafeini vücuttan atmak on saate kadar çıkabildiği için ve ben de bunlardan biri olduğum için, yani eğer şu an kahve içiyor olsaydım akşam belki uyuyamıyor, yatakta dönüyor ve sıkıntı çekiyor olurdum. O yüzden bu şekilde çok güzel bir mocktail yaptım. Şimdi biraz keyfime bakıp rahatlayacağım. Biraz kendi düşüncelerimle baş başa balkonda oturuyorum.
Bu şekilde her şeyden uzaklaşıp rahatlamayı seviyorum. Bu saatlerde aslında yaratıcı fikirlerim üzerine düşünüyorum ve bugün hiç fırsat bulamadığım ama yapmak istediğim şeyleri nasıl plana geçireceğimi yazıyorum. Benim aklımda şimdiden tonla fikir var ve bunların hepsini tek tek yazdım. Mesela bisikletle gittiğimiz köyün yakınlarında çok güzel bir dondurmacı görmüştüm. Onu ziyaret etmek ya da badminton oynayabileceğimiz bir yer bulmak gibi şeyleri hepsini deftere yazdım. Mario'nun da işten çıkmasıyla beraber dışarıda küçük bir yürüyüşe çıkmaya karar verdik. Çok yakınlarımızda bir nehir olması ve her istediğimizde yürüyüşe çıkabiliyor olmak beni mutlu ediyor. Öncesinde marketten kendimize bir şeyler almak istedik. Ben kombuça aldım. Mario da kendine farklı bir içecek aldı. Bu arada birkaç gündür burada fırtına vardı. O yüzden de nehrin rengi kahverengi olmuş. Ama genel anlamda doğanın bir harika olduğu bu ülkede yaşamak, parklarla, dağlarla, yeşilliklerle çevrili olmak gerçekten de çok güzel bir fırsat. Yaşım ilerledikçe bu şekilde basit şeylerden mutlu olabilmeyi öğrenmek apayrı bir duygu. Gerçekten de mutlu alanımdayım şu an. Bence taşındığımız bu ülke aslında basit şeylerden mutlu olup bu tarz bir hayat yaşamak isteyen insanlar için iyi bir ülke. Ben de burada kaldığım süre boyunca bu fırsatları değerlendirmek istiyorum. Şimdi akşam yemeğini hazırlamaya geçiyorum. Srirachalı ton balıklı bir poke kasesi yapmak istiyorum. Bu tarif gerçekten çok ama çok güzel. Mutlaka deneyin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Pirinci sadece haşlıyorum ve ton balığının üstüne biraz sriracha, biraz da mayonez koyuyorum. Aynı zamanda diğer malzemeleri hazırlıyorum şu an. Pirinç de piştikten sonra miktarına göre, benimki yarım bardaktı, iki kaşık soya sosu koydum. Kasenin üzerine ilk önce havuç, daha sonra edamame, sonrasında avokado, salatalık, ton balığı ortaya ve son olarak da deniz yosunu koyuyorum. Ve son olarak da üzerine sriracha ve mayonez koyuyorum. Siz koymak zorunda değilsiniz fakat gerçekten mükemmel oluyor. Normalde mayonez tüketmem ama bu kase için tüketiyorum. O derece.
Bir de susamı unuttum. Susam koyuyorum. Sonuç çok güzel, aşırı lezzetli ve pratik. Neredeyse otuz dakikada her şeyi tamamladım. Bu arada yemek tarifleri keşfetmek için benim birçok yolum var. Mesela bunlardan biri Tasty isimli bir uygulama. Duymuşsunuzdur belki. Çok güzel yemek tarifleri var ve uygulama bedava. Onun dışında Pinterest'ten bazen yemek tarifi buluyorum. Sadece fotoğraflara bakarak beğendiğim fotoğrafı seçip daha sonrasında tarifini araştırıyorum. Aynı zamanda TikTok'ta da çok güzel tarifler var ve çok pratik ve hızlı öğrenebiliyorsunuz tarifi. Bu saydıklarımın dışında iki tane daha uygulama denedim. Biri Deliciously Ella, diğeri de Pamap. Pamap, Pamela Reif'in app'i ve ben bu uygulamaları bir süre kullandıktan sonra yeni yüklenen tariflerin ve içindeki tariflerin birbirini tekrar ettiğini düşünüyorum. Bir de ek olarak benim bilgisayarımda çok büyük bir arşiv var ve bu arşivde bir sürü egzersiz programı, diyet programı, yemek programları, yemek tarifleri var. Ben bu arşivi bayağı senelerdir biriktirerek yaptım ve aslında ben de bu şekilde yeni tarifler keşfetmiş oldum. Hatta bu arşive ya da tüm takip ettiğim her şeye dayanarak yavaş yavaş kendi yemek tariflerimi, kendi arşivimi oluşturmak istiyorum. Ama bunun için bir tık daha zamana ihtiyacım var sanırım. Ama böyle bir şeye kalkışırsam sizinle de mutlaka böyle bir P D F, bir örnek paylaşmak isterim. Yani neden olmasın ki? Bu şekilde akşam yemeğini de hallettik ve değişik greyfurtlu bir içecek denedik. Akşam yemeği sonrası ortalığı dağınık bırakmak istemiyorum ve biraz etrafı topluyorum. Tamam, itiraf ediyorum. Dondurmayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle de yoğurtlu vişneli olan favorim. Bugün mayonezi bir tık kaçırsam da bu dondurmayı kesinlikle kendime bir ödül olarak vermek istiyorum. Çünkü eğer bu şekilde kendi isteğime karşı koymaya çalışıp kendimi engellersem daha sonrasında bunun daha kötü geri tepeceğini bildiğim için asla karşı koymuyorum. Size de tavsiye ederim. Sadece keyfini çıkarın. Rahatlayın ve bence asla suçlu hissetmeyin. Şimdi dizi izlemeyi bitirdik. Ben bu arada arkadaşlıkların konu alındığı ve arkadaşlık ilişkilerine önem verilen, her karakterin de ayrı bir özelliği olan dizileri gerçekten çok seviyorum. Son zamanlarda Orange is the New Black'le aynı senaryo ekibinin yazdığı başka bir dizi çıkmış. İsmi Glow, Netflix'te. Güzel zaman geçirmek isteyenler için aşırı çerezlik bir dizi. Ben mesela çok odaklanmayacağım, konsantre olmayacağım tarzda bir dizi arıyordum son zamanlarda. Çünkü gerçekten de yoğun oluyorum ve bu yoğunlukta aşırı pür dikkat dizi izleme zamanım olmuyor. Böyle çerezlik arada bir izliyorum. Glow bu arada televizyonda güreş şovu yapan kadınların arkadaşlıklarını anlatan bir televizyon dizisi. Ben bu şekilde dizileri seviyorum çünkü arkadaşlıklar üzerinde böyle karakterlerin işlenmesi çok hoşuma gidiyor ve Böyle izledikçe aile gibi hissediyorum o dizideki karakterleri. O yüzden bu tarz dizileri gerçekten seviyorum. Yatmadan önce cilt bakımına geçiyorum. Cilt bakımına çift aşamalı temizlikle başlıyorum ve kullandığım ürün Manyon'un Pure Cleansing Oil isimli makyaj temizleme yağı. Genelde makyaj yağıyla böyle hafif kendime biraz masaj da yapıyorum. Bu arada son birkaç aydır çene hattımın şu kısmında bir sivilce problemi yaşıyorum ve bu yüzden de sürdüğüm ürünleri, serumları ya da kremleri, hatta güneş kremlerini de boynuma pek fazla aşağı doğru çekmemeye çalışıyorum sürerken. Bu ürünü seviyorum çünkü gözlerimi yakmıyor hiçbir şekilde. Kirpiklerimden çıkmadığı için kirpiklerimi şu şekilde ovalıyorum. Temizleme jeli olarak Kain'ın Rosemary Relief Gel Cleanser'ını kullanıyorum. Genel olarak Kore cilt bakımı ürünlerini seviyorum. Hassas ciltlere nem vermeye yönelik olduğunu ve ürünlerin gerçekten de nazik ürünler olduğunu düşünüyorum. Kore cilt bakımı ürünlerinin genel anlamda. Ayrıca kullandığım ürünlerin içeriklerini okuyorum ve asla içeriğini bilmediğim ve diğer ürünlerle nasıl reaksiyon göstereceğini bilmediğim ürünleri kullanmamaya dikkat ediyorum. Ben yirmi dört yaşındayım ve bu sene içerisinde retinol kullanmaya yeni yeni başladım. Kullandığım retinol CeraVe'nin Resurfacing Retinol Serumu. Ben bu serumdan memnunum. Retinole yeni başlayanlar için önerilen serumlardan biri aslında. İçerisinde üç esansiyel seramit ve niasinamid de var. Retinol A vitamini formunda bir bileşen ve gerçekten de cilt bakımının yıldızı gibi bir şey. Birçok bilimsel çalışma retinolün ince kırışıklıklar üzerinde, çizgiler üzerinde, hiperpigmentasyon üzerinde ve akneli ciltler üzerinde etkisi olduğunu ortaya koydu. Bir sonraki aşamamda Beauty of Joseon'un sakinleştirici yeşil çaylı serumundan kullanıyorum. İçerisinde yeşil çay ve pantenol de var. Bir paketi bitirdim. Bu da ikinci paketi. Bu ürün gerçekten cildi sakinleştiren bir ürün. Ve ben aynı markanın propolisli ve niasinamitli serumunu da kullanıyorum. Bu ürünü de gerçekten seviyorum ama kullandığım retinolün içerisinde de niasinamid olduğu için bugün kullanmıyorum. Nemlendirici olarak Isntree'nin hyaluronik asitli aqua jel kremini kullanıyorum. Bu krem yaz ayı için mükemmel bir krem çünkü çok hafif, su bazlı. Aynı serinin güneş kremini de kullanıyorum bu arada. Saç bakımına geçersek bazı geceler saçıma yağ uyguluyorum ve sevdiğim saç yağlarından biri Hask'ın argan yağı. Bunun keratinli olanından da aldım. Hatta üç tane almıştım indirimde diye. Fakat kokusu böyle sakız gibi olduğu için sevemedim.
Ve gerçekten aslında senelerdir aldığım yağlardan biri. Bu ürünü sürünce saçım daha öncesinde açılmıyorsa bile sürdükten sonra parmaklarım direkt saçlarımın içinden geçiyor. O yüzden bu üründen sanırım hep alacağım. Şöyle bir vücut kremi kullanıyorum. Bu vücut kremi gerçekten buram buram vanilya kokuyor. Ve en başta aldığınızda sevebilirsiniz ama yüzde yetmişi bittikten sonra belki bir, bir tık bayabilir diye düşünüyorum. Ben bu ürünü Instagram'da görmüştüm. Daha sonrasında mağazada indirimde görünce aldım. Şu an kullanıyorum. Sakinleştirici etkisiyle uyku kalitesini arttırdığı için ve sindirime yardımcı olduğu için kendime papatya çayı yapıyorum. Şimdi hemen uyumayıp biraz kitap okuyacağım ama size tavsiyem erken kalkmanın en ama en kolay yolu erken saatlerde yorulmak ve çok erken yatmak. Kokusu böyle çok bitkisel ve ilaç gibi olsa da benim gerçekten çok hoşuma giden çay ağacı yağını bileklerime hafifçe sürüyorum. En son Jack London'ın bir kitabını okuyordum. Şimdi de Outliers'a başladım. Türkçesi çizginin dışındakiler. Kitap okurken uykuya dalmak aslında iyi bir yöntem. Minimum yedi sekiz saatlik uykumu alıp sabaha dinç uyanmak istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.